Sen Mabusta solan gülsün Her yanın duvar Sen ağlama kan olur bana o yaşlar Sen Hayatın küskünüsün Acının suskunu Sen Yaylada bir baharsın Tarlada rüzgar İçimde Sana dair Bembeyaz bir sevda var. Sen, da yağan karsın, tarlada rüzgar. Sakın esme, toz olur, kapanır yollar Sen, eylemin yangınısın, hayatın çılgını Tenimde sana dair ürpertiler var Sen, muzurda akan çaysın, yaylada bahar Sen, gülünce gül açar yine dağlar sen sevincin dudağısın, sevdanın sapı, sazında sana dair esintiler var.